Yandım ataşına daha mı yanam? Sevda almış bir çıkmaza kor beni. Yandım ataşına daha mı? Turnam selamımı götür yarime. Ataş düştü yanar, yanar sineme. Ruhumda sızı, bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı. Gideceğim durmam bu yollar senin. Göçüp gideceğim durmam bu yollar senin. Gitme turnam, sarı durnam, bu dağlar senin. Ama bize adet böyledir. Yavrum bizde adet böyledir. Güzeli oynatırlar, yavrum çirkini söyledirler. Fidayda da Ankaralım fidayda. 500 euro yedirdim bir ayda. Diyorlar, bulur diyorlar.
Umudumu kestim yare söyleme, ona söyleme. Yare söyleme, söyleme. Umudumu kestim yare söyleme. Bu işe nikahımızı kıysın ünlen gelin hoca Memişe. Haydır bak Cemile, nasıl nasıl edelim de biz bu işi. Nikahımızı kıysın ünlen gelin hoca Memişe.
Öncelikle Antalya'mızın incisi olan Antalya Ispartalılar Derneği Başkanımız Deniz Akgün'e, Bircan Aslan sanatçımız, TRT sanatçımız Bircan Aslan'a, sanatçımız Musa Taş'a ve 1845 yılında İstanbul'da bir polis nizamnamesiyle kurulan ve bugün 170. yılını kutladığımız, bizler evlerimizde yatarken, bizler eğlenirken, bizler maç izlerken, onlar nöbetleri başında, görevleri başında, canımız, malımız, ırzımız, bayrağımız, vatanımız, her şeyimiz onlara emanet. Bugün onların günü. Türk Polis Teşkilatı nezdinde kardeşimize de çok teşekkür ediyorum. Muhittin Başkanımız adına bu çiçekleri takdim ediyoruz. Ramazanınız mübarek olsun.
Rica edeceğim efendim. İyi ki varlar. İyi ki bizim polislerimiz 7/24 nöbette huzurumuzu, güvenliğimizi sağlıyorlar.